Biliyorsunuz bu yıl otuz Eylül altı Ekim arası Amatör Spor Kulüpleri Haftası. Meclisimizde de spor, amatör spor kulüplerinde başkanlık ve yöneticilik yapan arkadaşlarımız var. Ben tüm spor camiasının haftasını kutluyorum. Burada söz almışken meclis üyesinden daha öte kendi bulunduğum kulübün, yani Merkezefendi Mahallesi'nde park içi tesislerimizde dört yüz sporcu çocuğu, hocaları, velileri, mahalle sakinleri, yani sizin Rumeli Gecesi'nde söylediğiniz evladı Fatihanların ve başarılı başkan ve yöneticileriyle kulübüne sahip çıkan, on bir kategoride çocuklarımıza ve gençlerimize hizmet veren, Zeytinburnu'nda en başarılı kulüpler içinde olan ve ilk kez bayan futbol takımını kurmuş olan Merkezefendi Spor Kulübü yöneticisi olarak söz almış bulunuyorum. Biliyorsunuz Merkezefendi Spor Kulübü sizin döneminizden önceki Belediye Başkanı Sayın Doktor Adil Emecan'ın başkanlığında Türkiye kömür işletmelerinden satın alınarak kazandırılmış bir alanın içindeydi. Bugünkü muhtarlık binasının bulunduğu yerde dönemin belediye başkanınca bize tahsis edilmiş, muvafakatıyla verilmiş bir kulüp binamız vardı. Sizin döneminizde bu kulüp binasının yıkılarak yerine bilgi evi ve muhtarlık yapılacağından dolayı bizi oradan e, binanın belediye tekrar teslimine karar verdiniz. Karşılığında da bugünkü Merkezefendi Spor Sahası'nın yanında bulunan Damla Spor Kulübü'nün kullanmakta olduğu binanın üst katını bize teslim ettiniz. Fakat her nedense yaklaşık on yıla yakın bir zamandır oradayız. Bir türlü tahsis işlemini yapmadınız. Şimdi Gökhan Başkanım soruyor. Biz nerede yanlış yaptık diye. Şimdi anlatacaklarım herhalde kendisine biraz bilgi verecektir diye düşünüyorum. Bilmediğini de zannetmiyorum. Şimdi daha önceki kullandığımız binada bizim elektriğimiz, suyumuz kendi Merkezefendi Spor Kulübümüzün adına geliyordu. Abonesi bizdik. Yani siz keyfi olarak orayı kesemezdiniz orada kalmış olsaydık. Abonelikleri iptal ettiremezdiniz. Tahsis etmediniz çünkü hiçbir hukuki hak olmazsa sizlerin her türlü haksız uygulamalarınıza boyun eğmek zorunda kalacaktı. Bu binanın en önemli özelliği kulübün burayı aynı zamanda bir lokal olarak kullanmasıydı. Mahallenin Üsküp Mahallesi olarak anılan bu kesiminde gidilebilecek hiçbir kıraathane ve lokal yoktur.
Mahallenin yaşlıları, spor severlerinin tek buluştuğu adrestir burası. Yani aynı zamanda farklı bir sosyal amaca da hizmet etmektedir. Son bir yıldır kulübün lokali göze batmaya başladı. Çünkü belediye başkan ve yardımcısının tüm çabalarına rağmen mahallenin muhtarı kulübe başkan olarak adaylaştırılamadı. Kulübün kongresinden önce yerel bir radyoda muhtarımız başkan adayı olacağını, aday adayı olacağını açıklamıştı. Mahalle halkı üyeler mevcut başkanı başarılı buldu ve yeniden görevi teslim etti. Seçimin sonuçlarına saygı duymak zorundayız. Zira siz bunu her fırsatta hatırlatırsınız. Seçimden kısa bir süre sonra futbol sezonu kapandı. Eylül'e kadar üç ay beklenildi. Tam sezon açıldı, bir söylem. Aynı adaylaşamayan mahalle muhtarının oy alabilmek için beni seçmezseniz kulüp binası lokal yıkılacak söylemi. İnanmak istemedik. Lakin Sayın Zafer Alsaç Başkanımız bunu doğruladı. Saha bakıma alınacak. Yanında eşantiyon olarak kulüp binası yıkılacak. Neden? Öyle uygun görülmüş. Bu ayrımcı, intikam dolu tavır karşısında halka sorduk. Üç günde iki bin beş yüz imza toplanıldı. Kulübün yıkılması istenilmiyor. Hizmet halk içinse halk hizmetinizi bu şekilde hizmetinizi istemiyor. Çünkü yapmak hizmettir ama yıkmak hizmet değildir. Bu kez belediye fen işleri zabıtayla iki Ekim günü yirmi dört saat içinde tahliye etmesini emretmiştir. Elimdeki tebellüğ il muhaberidir arkadaşlar. Herhangi bir karar yok. Sadece diyor ki Zeytinburnu Belediye Başkanlığı Fen İşleri'nin iki Ekim tarihi ve şu sayılı yazıları gereği Merkezefendi Mahallesi, Merkezefendi Parkı spor tesis alanı yenileme işi yapılacağından dolayı sorumlu olduğunuz spor kulübüne ait yapıyı yirmi dört saat içinde nüfus ve eşyadan tahliye etmeniz. Aksi takdirde bu işlemin belediyemizce yapılacağı hususu tarafınıza imza karşılığı tebliğ edildi. Bu yazı kulübe gönderildiğinde kulübü temsile yetkili olan başkan da belediye başkanımızın, başkan yardımcımızın yanındadır. Yani mesai saatinden sonra kulübü temsile yetkili olan başkanın eline geçmiştir. Ertesi gün sabah saat bir buçuk gibi belediyemiz yıkım ekibini, kepçesini, fen işleri yetkililerini, zabıtasını kulübe yığmış.
Arkadaşlar, yangından mal mı kaçırıyoruz? Bu ne şiddet bu celal? Ya penceresi açık bir bina olsa, belediyeye ait, buraya da bir hırsız girse gece yerleşse yirmi dört saatte onu bile atamazsınız siz. Tabii yapılacak şey yok. Yıkım ekibi oraya gitti, başkanımız da mahkemeye. Alelacele durumunu arz eden bir dava dilekçesi verildi idare mahkemesine. Bu kararlar, belediyenin kararları açıkça hukuka aykırı ise, neticesi de hemen sonucunu doğuracaksa, mahkemeler yürütmenin durdurulmasına karar verir. Yani bu karar o kadar hukuka aykırıydı ki, birkaç saat içindeki bir incelemeyle yürütmenin durdurulmasına karar verildi. Mahkeme kararları vatandaşı bağladığı gibi devleti de bağlar arkadaşlar. Sizlerin yaptığı her işlem yargı denetimine tabidir. Elimde de şimdi mahkeme kararı, İstanbul birinci İdare Mahkemesi'nin son ilgili yeri söylüyorum. Yeni bir karar verilinceye kadar yürütülmesinin durdurulmasına diyor. Tabii mesai bittiği için ben belediyemizin uygulamalarını biliyorum. Bir günde karar alıp ertesi gün yıktığını. <coughs> Yöresel günler var tabii ki. Ben de yönetici olduğum için başkanımızla beraber koştuk gittik. Dedik başkan yardımcımız oradadır, yöresel günlere katılır. Hiç olmazsa elden tebliğ edelim bu kararın suretine. Kaymakamımız, emniyet müdürü de şahit olsun. Bize resmi olarak gelmedi falan denilmesin diye. Gece on buçukta başkan yardımcımızın gelmeyeceğini öğrendik. Ama mülki amirimize, emniyet müdürünün yanında elden teslim ettik kararımızı. A P S ile de ertesi gün yola çıkacaktı zaten karar. <coughs> Şimdi tabii çok acı şeyler bunlar. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi deyince insanlar herhalde en öncelikli değerin adalet olduğuna inanıyordur. Ama bu anlattıklarım adaletsizliğin, argo kullanmak istemiyorum da en büyük göstergesi diyeyim size. Şimdi tabii yürütülmenin durdurmasına karar verildi. Yani mahkeme dedi ki dur, ikinci bir emre kadar burayı tahliye etme. Fakat siz misiniz yasal yollara başvuran, hakkınızı arayan? Bir de baktı park içindeki trafodan elektrik şalterleri indirilmesine emir verilmiş. Ya kim verdi bu emri? Herhalde bir yanlışlık oldu. Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Kasap, Tahsin Bey demiş ki indir şalteri. Madem ki bina benim, elektriği keserim, suyu keserim, doğalgazı keserim. Ya bina benim. Yani ben kimin? Belediye. Arkadaşlar hiçbir yetki böyle keyfilik içinde kullanılamaz. Evinizin elektriğinden bahsetmiyoruz biz. Siz burada kamu görevi yürütüyorsunuz. O yüzden hizmette ayrımcılık yapmayacaksınız.
<coughs> Acaba merak ediyorum ben. Sayın Muhtar bu kongrede başkan olsaydı aynı akıbet gelecek miydi? Bu bina yıkılacak mıydı? Elektriği, suyu kesilecek miydi? Şimdi acele ne olduğunu bilmiyorum ama göstermek istiyorum kulübümüzün binası. Arkadaşlar bu daha on yıllık bir binadır. Yani siz burası kendiniz yaptınız. Kaçak yapıldı diyemezsiniz. Bina çürüktür de diyemezsiniz. Çünkü siz yaptınız. Bir binanın ömrü en az kırk sene diye düşünsek otuz senelik daha bu binadan yararlanma imkanı var. Bunu yıkmak bir kamu zararı doğurmaz mı? Kamu zararına sebep olmak suç değil midir? Belediyenin yetkilerini falan kişi başkan olursa böyle yaparım, filan kişi olursa yıkarım demek bu ayrımcılık değil midir? Yetkililer görevlerini kullanırken dil, din, ırk, etnik köken, siyasi görüş ayrımcılığı yapamaz. Bu anayasanın eşitlik ilkesine aykırıdır. Şimdi her iki başkan yardımcımızın da zaman zaman söylemlerinden ben şunu anlıyorum. Diyorlar ki biz spordan anlamayız. Ya spordan anlamıyorsunuz madem. E bilene danışın. Şimdi orada yeni bir tesisten bahsediyorsunuz. Üç kulübe de oda verileceğinden. E bizim bayan futbol takımımız var. Onun için orada düşündünüz mü? Bize sordunuz mu? Nasıl yararlanacaksınız? Ne işinize yarar? Şimdi mi öğreniyorsunuz yoksa? Bayan futbol takımı olduğunu. İkinci ligde de baş, e, e, başlayacak futbol oynamaya kızlarımız. Hepsine de başarılar diliyorum. Ben inanıyorum spordan anlamadığına başkan yardımcılarımızın. <coughs> Çünkü anlasalardı sezon sonunda burayı bakıma alırlardı sahayı. Üç aylık bir zaman var Haziran'dan Eylül'e kadar. Ama sezon açıldıktan sonra şimdi halının birazını sıyırmışsınız, bir de kepçe getirmişsiniz, bir kepçe de toprak atmış. Öyle altı duracak, bilmiyorum ne zamana kadar. Mahkeme karar verinceye kadar herhalde bizim kulübümüzün sporcuların tasfiye edilmesini bekleyeceksiniz. Spordan anlamadığından eminim. Çünkü park içinde başka bir tesis var. Özel olarak işletmeye verilmiş. Ya bunu kaldırın, kamu malıdır. Herkes yararlansın çocuklar. İşte tenis kortu gibi de çizimler yapılmış. Şimdi bizim kulübümüzün sahası yenilenirken ya ağaçları kestiniz. Yazın budadınız, ağaçları söktünüz, başka yere taşıyacağız dediniz. Yazın bu ağaçlar tutmaz dedi kurak toprakta. Şimdi yağmurlar başladı, o ağaçları sökmeyip kestiniz. Hemen Merkez Efendi Park içine de bunları sopalık odun diye doğradınız. Bakın burası spor alanıdır. Sizin spora verdiğiniz değer budur. Spordan anladığınız budur. Bu odunları burada kurutuyorsunuz. Kimin evinde? Yani belediyede sobayla ısınılmıyor herhalde. Bu odunlar kimin yazdığında? Nerede yakılacak bu odunlar merak ediyorum. Yoksa bizim doğalgazımız Kestiniz ya. Acaba biz soba kurmayı düşünüyorduk. Bize hediye mi edeceksiniz bunları? Arkadaşlar, gelin yanlıştan hep beraber dönelim. Böyle intikamla bu işler olmaz. Öncelikle mahkeme kararına uyalım. Mahkemenin kararının neticesine kadar derhal elektriğin açılmasını, doğalgaz aboneliği iptal edildiyse üzerimize devredilmesini veya abonelik işlemleri için tarafımıza muvafakatname verilmesini, kulüp binasının yıkım işinden vazgeçilmesini, sahanın yenilenmesini, o, o yapının da yine lokal olarak hizmete devam etmesine karar verilmesini, bundan sonra da e, birçok kulübümüze yer verdik biliyorsunuz. Merkezefendi Spor Kulübü içinde bulunduğu yerin böyle keyfi uygulamalara bir daha sebebiyet vermemek için otuz yıllığına kadar meclis kararıyla tahsiline karar verilmesini başkanlık makamımıza önerge olarak sunuyorum.
Arkadaşlar sessiz olun lütfen. Resmiye Hanım'ın önergesinden önce cevap verecekseniz söz vereyim. Ondan sonra.
Önergesiyle alakalı değil, onu oylayabiliriz.
Tamam. Önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gökhan Bey buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, Resmiye Hanım'a öncelikle bu iftira dolu konuşmasından dolayı teessüflerimi bildiriyorum. Bu meclis, bu meclis olalı böyle dedikodu dolu bir meclis olmadı. Demin Yüksel arkadaşımız ulaşımla alakalı bilgi verirken buradan homurtular geliyordu. Ya işte genel siyaset mi burası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi çaplarında haklıdırlar. Bir şey de demiyorum ama bu meclis şimdi o meclisi de açtı, dedikodu meclisi oldu. Burada olmayan, burayla alakası olmayan bir şahsı Merkez Efendi mahalle muhtarını aldı eline, aday oldu, şunu dedi, radyo programında kendisi mahalle muhtarını da gayet yakından izliyormuş. Onun da yani muhtarın Resmiye Hanım'a teşekkür etmesi lazım. Hangi gün radyo programına çıktı, hangi gün nereye gitti onu da söyledi yani. Ben, biz bu kadar bilmiyorduk. Bu yanlıştır. Burada konuşulacak laflar değildir bunlar. Muhtar adayım demiş, sonra aday olmamış. Bize ne efendim? Zeytinburnu Meclisi'ni ne ilgilendiriyor? Merkez Efendi Spor Kulübü'nün başkanı kim olacakmış, o olacakmış, bu olacakmış. Bize yapılan iftira burada. Demişiz ki muhtar başkan olursa e, yıkmayacağız, ol, olmazsa yıkacağız. Ya bunun bir tane adam var mı Allah rızası için söyleyebilecek burada ya? Kime demiş başkan veya başkan yardımcıları veya müdürümüz, muhtarı aday yapmazsanız bu binayı yıkarız.
Demin de söylediğim gibi buradaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yanlış bilgilendirilmiş. Biz süper bir bina yapmak istiyoruz. Bütün ihtiyaçları karşılayan ama Resmi Hanım'ın söylediği bir kelime gerçekten dikkat çekiciydi. Dedi ki çevrenin kıraathane ihtiyacını karşılayacak bir yere ihtiyaç var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu çocuklar sporu kıraathaneden, sigaradan, alkolden, uyuşturucudan uzak durmak için yaptırılmıyor mu? Eğer bir spor kulübü kıraathane ihtiyacını karşılayacaksa olmaz olsun öyle kulüp. Öyle kulüp olur mu? Ne demek yani spor kulübü kıraathane ihtiyacı karşılayacak? Böyle bir şey olamaz. Ondan sonra yürütmeyi durdurma bizim haksız olduğumuzu gösteriyormuş. Her zaman söylüyorum. Yani Resmiye Hanım'ın hukukçuluğunda bir problem var. Yürütmeyi durdurma şu demek. Bir gidip mahkemeye başvurduğun zaman hakim diyor ki konunun detayını bilmiyorum. Hele bir dur belediye sen, dur bakayım bir yıkma misal. Ben bu konuyu inceleyeceğim, kararımı vereceğim. Haksız veya haklı değil, o zaman anlayacağız. Yürütmeyi durdurma nasıl bizim haksız olduğumuzu gösteriyormuş. Bu işin hukuki boyutu, ben sosyal boyutunu söylüyorum. Buradaki kardeşlerimizin ısrarla altını çiziyorum. Yanlış bilgilendirildiğini söylüyorum. Hemen aşağısında bir örnek var. Biz bu millete, bu insanlara hizmet için burada varız. Zalimlik için yokuz ve bunu hiçbir yerde de yapmadık. O kulübün başkanı bu partili, bu kulübün başkanı bu partili. Bunu hiçbir zaman ele almadık. İspatlarımız da ortadadır. Hangi kulübe hangi hizmeti eksik vermişiz? Başkanından veya yöneticisinden dolayı. İşte yöresel günler. Mehmet Hocam bahsetti. Dün kapanış sahnesi vardı. Türkiye'ye örnek olacak bir sahneydi. Bütün partilerin, dört partinin ilçe başkanı el ele tutuştu. Başkanımız onlara plaket verdi. Mutluluğunu iletti. Katıldıkları için, yalnız bırakmadıkları için gayet mutlu olduk biz bunlardan. Biz yapıcı insanlarız. Yıkmak gerekiyorsa yapmak için yıkıyoruz. Yenisini, daha güzelini yapmak için yıkıyoruz. <clears throat> Odunları gösteriyor. Diyor ki bu hanginizin yazlığında kullanılacak? Ayıptır, günahtır, teessüflerimi bildiriyorum. Şiddetle kınıyorum. Hangi yazlık, hangi odunun kullanılması? Böyle bir şey olur mu ya?
Sessizlik lütfen.
Yani bu, bu, bu kadar böyle ne bileyim adamsızca laf konuşulabilir mi? Hangimizin yazlığında bu odunlar yakılacak diyor. El insaf ya. Hiç yakışıyor mu böyle şeyler? Yani Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlara da soruyor. Bu nasıl bir laftır? O zaman biz mesela özel araçlarımıza atölyeden mazot da alıp geziyoruzdur mesela. Evimizi kaloriferine götürüp fuel oil koyuyoruzdur. Böyle bir şey olur mu? Bunlar nasıl laflar? Lafını geri almasını talep ediyorum. Özür dilemesini istiyorum. Bu bir hakarettir, bu bir iftiradır. Lütfen. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, ben şimdi kimseye söz vermiyorum. Arkadaşlar, ya bu e, Ya bu odun meselesi gerçekten çok yanlış oldu. Yani ben dahil buradaki bütün e, arkadaşları zan altında bırakmış oldunuz. Yani onu e, yanlış bir şey. Hayır, ağaç kesildi diye belki bir şey diyebilirsiniz ama odunu gidip yazdığınızda kışınızda yakacaksınız demek gerçekten çok yanlış.
Bu bir ironiydi.
Öyle ironi
Ka- karşılıklı
İroniydi.
İnsan onurunu bilecek şekilde ironi yapamazsın.
lütfen yok. Arkadaşlar lütfen kimseye söz vermiyorum arkadaşlar.
Dileyecek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika Sayın Başkan. Öyle günahı başkasının yanında işleyip gizli tövbe edemezsin. Özürü mikrofon açıkken dileyecek. Kayıtlara geçecek. Hakareti mikrofon açıkken yapıyor, özürü mikrofon kapalıyken. Bu böyle uyanık.
Tamam, ben özrünü duydum, tamam kapatıyoruz.
Ya kapatmak olur mu başkanım?
Hayır, başka bir başka bir
Hakaret ediyor. Cevap hakkı vermiyorsunuz. Konuşmasına gene müsaade ediyorsunuz. Bize söz hakkı vermiyor.
Ben söz kendisi de konuşuyor.
Adamsızca diyor.
Yok.
Daha önce de bir takım şeyler.
Arkadaşlar lütfen bu işi burada başkanlık ben yapıyorum. Ben gerektiğinde ben adilim.
O zaman, o zaman adil olun.
Bugüne kadar burada söz istedim de vermedi kimse benim için diyemez. Onun için hiç şey yapmayın. İsmail Bey son size söz veriyorum.
başka bir önergem var. Başka bir önerge sunacağım.
Önerge verdiniz, başka bir önerge. Tamam buyurun.